Hepinize merhabalar. Bugün aldığım ufak defterleri göstereceğim. Bekleyin. Geldim. Yarın hastane videosu geliyor.
Biraz konuşabilir miyim?
Neden? Bu arkadaşlar arkadaşım bana ufak hediyeler yapmış.
Konuş istersen kızım.
Beş tane ufak defter istemiştim.
Haydi söyle söyle, beni ilgilendirme babamgilli.
Birincisi Jennie defterim. İkincisi Jisoo sanırım. Bakmam lazım. Bak bu Jennie, diğerki Jisoo. Başımı da koydum. Rose. Bayılıyorum bu. En sevdiğim kişi Rose. Ama ondan sonra da Lisa. Çok beğendim bunları. Kullanacağım seve seve. Bir de son olarak Blackpink.
Gel.
Bunları ne yapabilirim?
Yavaş.
Bilgisayar yapacağım. Burasına bant yapıştıracağım. Böyle kapatma olacak. Bilgisayar yapacağım. Arkasında da şöyle Blackpink yazacağım. Sonra buraya da alfabenin bütün harflerini falan yazacağım. Çünkü ben alfabenin harflerini fazla bilmiyorum. Biliyorum. Bu şimdi bunları toplayacağım. Bu arada ufaktan büyüyor olmuş ve çok sevdim. C, C, S. Bak, en büyük Blackpink. Bunları bu arada kullanacağım. Bu arada hiç kullanmadım ben. Bu arada arkadaşıma çok teşekkür ederim. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazabilir mi? Ama yorumları ben kapatmıyorum bu arada arkadaşlar. Bunu bu uygulama kendisi kapatıyor. Uygulama nerede? İnternet, yani YouTube kendisi kapatıyor arkadaşlar. Ben hiçbir zaman kapatmıyorum.
Haydi.
Bu videoyu attıktan sonra bunu yapma videom gelecek.
Ama
Ama belki bir gün gelebilir ya. Ama yüzde yüz bir gün gelecek. Ben artık videoyu kapatayım arkadaşlar.
başkasının sana yanlışı olduysa söyle.
Görüşürüz.